Derler ki bir inek evin anasıdır, öyle mi?
Uy, ha uşağın can lafını o kadar beğeniyorum ki maşallah uşak.
İnek almak istiyor ya.
Sinyal verici benim açmış.
Aleyküm selam.
Yeri açayım sana.
Geliyoruz. Lan ne, ne yaparsın he?
Park yeri açayım sana Samet.
Vah vah vah.
Park yerini yapayım. Arabayı alırsın buraya.
Vah vah vah. Park yeri yapayım. <laughs> Ya canım abi. Gel. Herkese merhabalar. Ben Samet. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz dün e, çiftlikte mahsur kalmıştık. Eve yürüme gelmiştik. Şahincan bizde kalmıştı. Bugün de çiftliğe gidemiyoruz. Yollar kapalı, buz her yer. Turgay Ustam arabayla geldi. Dedi ki ben sizi oradan kurtaracağım. Yok yok. Ha burada ayak izi var en azından. Ee, Turgay Ustam geldi. Şimdi bizi çiftliğe getirecek arkadaşlar. Gitmemiz mümkün değildi. Her yer kar yağdı. Sabaha kadar yağdı. Allah'tan bir grader yolları açtı ama buz duruyor yollar. Bir gidelim bakalım. Turgay Ustam yol açacakmış. Onu da çekeyim sizlere. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Samet.
Nasıl geldin?
Biz, bize sıkıntı yok. Geldik ama çok buz var ya. Buz, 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 buz işi sıkıntılı.
Var mı?
Sana arka yoldan geldim. Bakayım ne var ne yok ama. Orası sıkıntılı ya.
Durumlar nasıl?
Oranın yolu çok dar ya.
Buz mu? Ha burada dardır ya.
Orada dar. Buz var ya. Çok var.
İyi binelim de gidelim o zaman.
Gelin bakalım.
Tamam.
Gidelim mandıraya.
Bin Şahin.
İnekler saat kaç oldu? Aç duruyorlar.
Ama ne yapayım, mecbur.
Gel.
Mahsur kaldık da.
Tamam.
Aha. Turgay Ustam'ın kamyonu. E haydi gidelim ha. Bismillah, bismillah. Bu araba buzda gitmez mi? Sen asıl şimdi mandıra yoluna bakayım nasıl gideceğim.
Kardan korkma Samet.
Kardan korkmuyor emmi.
Yok.
Asıl yere geldik arkadaşlar. Gerçi burada da çok bir şey yok. Gider mi burada Turgay Usta?
He?
Burada, burada.
<laughs> Ee, ya burada sıkıntı yok ya. Bu ağaçlar çok mu yattı yere acaba? Biraz yattılar değil mi?
Yani kardan.
Yağacak mı yine acaba Samet? Yağacak gösteriyor ama.
Bilmiyorum ki usta. Hava durumdan anlıyorsun sen.
Yukarıda daha çok kar var ama.
Evet. Aşağı indikçe seyredilmiş.
Denizden geldiği için burayı
Hmm.
eski geçti diyoruz.
Gidiyor ya.
Gitmeyeceğiz değil mi Samet?
Ne bileyim ben.
Sana diyorum seksen santimde gidecek sen.
on beş santimden kafam oluyor yani. Aha da geldik ya.
Evet. Çiftliğimize paşa yaşıyor paşa.
Paşa yaşıyor. Hop hop hop.
Kar sevinci var şu anında.
Üşümüyor değil mi? Hayvanları hemen yemledik arkadaşlar. Şahincan altlarını çekeliyor.
Suyu bir boşaltayım da.
Soğuk mu Şahin?
Efendim?
Soğuk mu?
Soğuk.
Nazaraya bakalım. Nazara kurtardı arkadaşlar. Çok şükür.
Aa, evet indi karnı değil mi?
İndi indi. Nazaramı kurtardık çok şükür. İyi.
Ama çok istememiş o yine.
Yok o tamam. O daha sıkıntı yok.
Ya üstümü değişeceğim de değişemiyorum arkadaşlar. Donuyorum ya, böyle bir soğuk yok. Ne benim kızım, ne benim kızım. Ama mecbur değişeceğiz. Yani bu temiz üstümden samanlarını, e, yemlerini verdim. Öyle yürüdükçe işte ısıtıyorum kendimi güya. Ama değişmem lazım üstüm, böyle olmaz. Turgay Ustam da sobayı yakacak, çalıştırdı motor. <laughs> Allah. Donuyorum arkadaşlar, donuyorum ya. Zorla değiştim üstümü. Abi var ya. Yok böyle bir duygu ya, yok böyle bir şey. Allah kimseyi soğukla, açlıkla ıslah etmesin. Bunlar çok zor şeyler ya. Ay başım. Başım da başladı ağrımaya ya. Neyse bir an önce işe koyulalım. Arkadaşlar. Aksilik bitmiyor ki ya. Yayla uşağım hasta oldu. Çok fena ishal oldu yani. Baksanıza buraya. Bakın. Ayrı bir yere aldım onu. Dün fark ettim ben onda bir değişiklik olduğunu. İştahında bir gerileme vardı. <clears throat> O yüzden buraya aldım onu ayrı bir yere. Akşam bağladım onu. Sabah geldim ki her yer ishal, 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 ishal. Bugünkü konumuz da bu arkadaşlar. Dün Nazaram yonca yedi, ölümden döndü. Bugün yayla uşağım ishal. Samet abisi onu örttü. Abla giydirdi ona, sıcacık tutsun onu diye. Ne bileyim ben ya. Başımızda bir şeyler var ama yani çözemedim. Allah'tan hayırlısı. Baksanız hayvan iki büklüm duruyor. Ölmese yani durumu şu anda bana göre ciddi, bayağı ciddi. Uzanmamış da. Yoncasını yemiş ama şuraya yonca doluydu. Yoncayı yemiş. Samanla bakmamış. Şimdi <clears throat> bu buzak değil artık. Bu artık büyüdü. Buna ishal tozu veremeyiz. Anca buna mide düzenleyici verebiliriz. Bende de mevcuttur. İnşallah vardır. Yanlış hatırlamıyorsam. E, mide düzenleyici olması lazımdı bende. Bir bakacağım bunları şimdi. Ama canım sıkıldı ya bu duruma. Çok fena. Altını yeniden sereceğim.
Ama bıçakla mı?
Gel böyle böyle bir elimden de.
Yemek yiyelim arkadaşlar. Yemek yiyelim. Yemek.
Böyle.
Tuzu at, az at tuz.
Niye ya?
Zararlı da Turgay Ustam ya.
Bir hikaye var biliyor musun abi? Padişah
Tuzla, tuzla alakalı bir hikayem, onu sen anlattıydın mı?
Niye abi?
Neyse çok konulara <laughs> girmiyorum.
<laughs>
Yoksa çıkamayız işin içinde. Aa, bizim yemeklerimiz arkadaşlar yani bu. Salatalık, domates, biber, helva, zeytin, çay, ekmek.
Yani kahvaltı bazında.
Çoko, Çoko kız prem. Yok, Çoko Prenses.
Çokoprensesi aldım. Çayın yanında belki ara çay yaparsak içeriz.
Beş çay değil mi?
Beş çayını da içeriz.
Abi kriz var. Öyle beş çayını kaldırdık da giderleri kısıyoruz.
Şeker kullanalım. Ha beş çay kalktı mı?
Kalktı.
O zaman desene. Ha şimdi yiyeceğiz bunu.
Ne? Aynen beş çayı kalktı. Ha, şimdi yiyeceğiz mecbur.
Beş tane attım ya.
Hadi bakalım Sametciğim.
Hadi yiyelim ha, yiyelim tamam.
Yiyelim abi.
Yiyelim de gelelim kendimize. Buzaklı ishal oldu ama dur bakalım ne olacak.
He. Hmm.
Arkadaşlar yayla uşağının yanındayım. Sabah ona ilaç vermiştim. Ee, Remi, Regimax diye bir ilaç var. Bir de e, Bio Magnesi toz. Yani ikisi de toz aslında. Ben şu Regimax'tan verdim ona. E, bu da mide düzenleyici ve iştah açıcı olarak geçiyor. Yarı, yarım paket verdim ona. E, yarısını da az sonra vereceğim herhalde ona. Değil mi? Yarısını da verelim ona, diğer yarısını da Turgay Usta. Normalde bir ineğe e, bir tane veriyorum ben. Ama bunun durumu bayağı vahim. Yarısını ve yarısını da şimdi vereceğim. Bu artık buzağlıktan çıktı. İshal tozu falan öyle şeyler etkilemez. Yani etki yapmaz ona. Bu hayvanın sıkıntısı mide bozuldu. Artık mide çalışmıyor. Bu ilaçları takviye olarak ona verdiğimiz zaman mide çalışmaya başlayacak. Yediğini içtiğini e, öğütmeye başlayacak ve düzelecek inşallah. E, soğuktan çok etkilenmesin diye, ısısı düşmesin diye de yorganımız, battaniyemiz neyse böyle bir şey var. Onu da kullandık. Ama fena değil. Şu an canlandı sanki Turgay Usta.
Evet. Ama altını da sıcak tuttuk mu?
Sab-
Tamam.
Altına zaten şey serdik. Bakın dur çevireyim de. Altına sürekli şey seriyoruz. Bu saman kalıntılarında. Bir canlandı. Yonca, yonca yiyor sadece. Yem vermeyelim ona. E, mide şu anda kaldıramaz. Yem ağır gelebilir ona. Yarın durumuna bakacağız yayla uşağının. Bunun adını sen üflemiştin kulağına. Sen okumuştun kulağına.
<laughs> Evet.
Hatırladın mı?
Hatırladım.
Ya. Seviyor musun onu Turgay abisi?
Tabii ki de Samet.
Gerçekten mi?
Yani. Saçlarına baksana <laughs> diken diken soğukta.
Baksana buraya. <laughs> Saçları diken diken mi oldu?
Ricky Martin gibi.
<laughs>
Evet, durumlar bu şekilde.
Oo.
Bak bak sevi Turgay abi seni, bak bak. Bu kadar da işte hayvan sevgisi var Turgay Ustam'ın içinde. Bak bak bak.
Yonca mı verelim buna biraz sana?
Yonca.
Yonca verelim. Yem vermeyelim biz.
Yonca. Ya yem vermeyelim.
Samanı var önünde biraz.
Yem ağır kaçar onu. Şimdi midesi onun toparlayacak. Az önce pislemiş arkadaşlar. Şunu pislemiş. Bakın. Şu değil mi?
Kuruya döndü Samet.
Değil mi? Yani sabah bildiğiniz suydu.
Ha, yavaş yavaş.
Aha. Yani hemen etki gösterdi ilaç.
Üşütmüş de olabilir, üşütmüş de olabilir. Havalar birden soğudu ya.
Artık bir şey oldu Turgay Ustam. Bir şey oldu. Artık buzağı büyütme yemi yerine buna süt yemi mi verdiniz, arpa mı verdiniz bilemiyorum artık ben.
Abi ben bilmiyorum, ben de bilemiyorum.
Şahincan mı verdi? Şu Şahincan.
Ben vermişimdir abi. <laughs> Ben yoncaları yanlış ben dizdim. <laughs> Yemi yanlış ben verdim.
Evet, bütün suçu. Abi bu işler böyledir bak.
Ha abi.
Bütün suçu çıraklar üstlenir.
Üstlenir he.
Güzel şeyleri ustalar üstlenir.
Tabii canım.
Anladın mı? Ama güzel güzel. Toparlayacağız inşallah oğlum.
Evet Samet. Son sürat çalışmaya devam.
Aha arkadaşlar bakın pislerken ha şimdi e, peynir suyu veriyordum diğer buzağları. Pislerken yakaladım onu, bakın. Etkiye bakın, etkiye. Gördünüz mü? İşte bu kadardı. Aferin benim oğluma. Sıcak tuttuk onu, midesini düzenledik ve hemen etkisini göstermeye başladı. Gördün mü Turgay Ustam?
Evet.
Ne gördün?
Tamam. Düzelecek yani. Katıladı.
Katıladı değil mi?
Katıladı şöyle. Yok.
Bu akşam yem vermiyoruz. Yarın ufaktan hemen de yani şey yap, ufaktan başlayalım verme, toparlayalım o hayvanı.
Olsun. Şey yapıyoruz tamam.
Arkadaşlar çiftlikten çıkmış bulunuyoruz. Turgay Ustam diye çizmelerimden diye arabaya binemezsin. Ha böyle bir şey var mı? Ese binemiyorum Turgay Usta.
<laughs> Terlikle bileceksin ya.
Doğru değilmiş ha. Zorla bindim. Yüksek araba. Evet, bugün erken çıktık arkadaşlar. Çünkü don yapıyor. Her taraf çatır çutur olmaya başladı. Ee, hani ne kadar arazili araba olsa da buzda sıkıntılı, öyle değil mi Turgay Usta?
Aynen öyle. Bu, buzun arabası yok zaten.
He.
Buzun arabası yok.
Buzun arabası yokmuş.
Yok abi. Dört çeker de olsa, altı çeker de olsa yok. Buzda.
Sek, niye şey var? Paletli araçlar.
Ya olsun. Buzda, buzda kaymaya girdi miydi araba tamam.
Ya.
Allah muhafaza.
Ee. Neyse, o yüzden erken çıktık gidiyoruz. Baksana şimdiden başladı donma. Çekeyim de bakalım.
Başladı.
Aga buzlu yerleri görebilirsiniz arkadaşlar.
Turgay.
Bugünden beri de avcılar vardı Samet.
Yağını aldın mı yağını?
Aldım.
Avcılar vardır yani, av zamanı Turgay.
Aynen, şu an Çınlık dereleri.
Şunluk olur. Kara tavuk olur. Bozbakal olur. Vardır yani. Şu nazar boncuğuna demişler ki nazar boncuğu sizi korumaz. E doğru dediler tabi.
Doğru demişler.
Ne alakası var yani? Bu sadece simge işte. Bir gidelim bakalım.
Gidelim bakalım Sametciğim.
Çocuklar bugün de mi kardan adam?
Evet.
Kardan adamınızın bir ismi var mı?
Yok.
Ama neden?
Niye koyalım lan?
Ama onun da bir ismi olmalı. Ne mesela şu an bir isim söyle kardan adamına.
Beyaz.
Beyaz.
Evet.
Güzel. Bundan sonra kardan adamımızın adı neymiş Yağmur? Neymiş?
Beyaz çiçek.
Beyaz çiçek. Ay işte kız çocuğu. Hemen çiçeği de ekle. <laughs> Gel bir amca öpsün bakayım. Amca öpsün bakayım. <laughs> Aferin sana. Seni de öpsün amca. Seni, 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 seni var ya seni. Gel öpsün amca. Hmm. Arkadaşlar annemin oraya geldim. Burcu bir şeyler yapmış. Onları götürdüm. Ee, kaloriferi yaktım. Görüyorsun şu an kar yağıyor. Abim e, babamın yanında. Babam ameliyat oldu. Refakatçi kalıyor. Yarın da ben gideceğim nasipse. Bir aksilik çıkmazsa abimi dinlendireceğim. Biliyorsunuz hastane köşelerinde uyunmuyor, yatılmıyor. Diken üstündesiniz. Ulan arkadaş ya. Çok ağır çekim bir düşüş yaptım. İyi kar yağıyor ya. Hakikaten buraya şimdi gelirken bu kadar yoktu. Ha şimdi iyi döktürdü. Neyse konumuza geri dönelim. Malum hava soğuk. Çocuklara, anneme birazcık mandalina toplayayım şuradan. Portakal mortakal da alacağım. Bu akşam böyle bir meyve saati yapalım arkadaşlar. Mandalinalar da buz gibi duruyorlar ha. Şimdi onları topluyorum. Kamerayı döndüreyim.
Şimdi diyeceksiniz kar yağıyor, o mandalinalar bozulmuştur. O burada geçerli değil arkadaşlar. Burada iki defa da üstlerine kar yağsa mandalinaya hiçbir şey olmuyor, portakala da. Çünkü çok sert bir kış geçirmiyoruz hiçbir zaman burada. Hani böyle eksi ondu, eksi on beşti öyle bir şeyler yok. Burada en fazla eksi ikidir yani. En fazla. O bile olmayabilir. Genelde sıfır. Böyle kar yağışlı havalarında sıfır derece, bir derece, iki derece. İnanın ben yaza doğru bile mandalina yiyorum yani şu dallarında. Hani tamam biraz suyu kaçmış oluyor ama mandalina tadını e, buluyoruz. Gitseniz marketlerde bulamazsınız yani. Ama biz dalında kalmış olanları yiyoruz. Yaza doğru. Yaza kadar gidiyor neredeyse. Şuradan portakal da alayım. Kalacağız buralarda arkadaşlar. Ulan arkadaş. Neydi bu ya? Allah Allah. Kayıyor ayaklarım. Şuradan portakal da alayım. Ellerim dondu bu arada. Dondu. Aha. Allah'ım ezanlar hürmetine ya Rabbi. Bizi affeyle. Annemin lafıdır bu. Annem her ezan okunduğunda Allah'ım diyor, ezanlar hürmetine bizi affet. Benim anam benim ya. Annem üzülüyor. Babam hastanede kaldı diye. Bunlar olacak arkadaşlar. Ey mübarek ne güzel yağıyor ya. Abla da çekeyim sizi. Bakın göz gözü görmüyor. Havayı görüyor musunuz? Bembeyaz döktürdü. Akşam ezanı okunuyor. Hemen alalım şuradan üç beş portakal da gidelim.
Oğlum ayaklar, ha bunlar giy, yanına bakayım, ha bunlar giy.
Yok anne, ayaklarım iyi.
İyi. Ee, iyi yerler soğuk.
Anne çok fena kar yağıyor anne.
Ha şimdi yağıyor.
Oo. Oradan mandalina alana kadar kardan adama dönüştüm ya.
Ha. Dedim niye iyileşti mandalina aldım.
Mandalina aldım, kaloriferi yaktım. Oraya bir şeyler getirdim. Sen aldın mı onları?
Aldım, çok sağ ol yavrum, çok sağ olasın.
Gece şekerin mi düşer anne? <laughs> Canın sıkılıydı ha.
Düşer. Arıyorum babanı bugün belki de ilavesi on defa konuşamıyor ya, sesini duyuyorum kapatıyorum. Şimdi sabah sen mi gideceksin?
Aa, ahırda hayvanları yedireceğim.
He.
O ara Turgay Usta gelir, hayvanları devredeceğim ona.
He.
Gideceğim, abim gelir dinlenir.
He.
Ne yapalım hani böyle böyle bu işi atlatacağız.
Dur bakayım oğlum.
Ya.
Oh.
Analık mı anne? Analık mı?
Analara.
Ana yüreği mi? Tamam ben şimdi gittim hani duş alacağım.
Ana Tamam ki başında su duruyor ya oğlum.
Tamam. Şimdi tüpüm bitti. Tüpünü takayım. Yedek neredeydi?
Ya burada oğlum nasıl da kaldıracağını. Terliklerle git gel oraya.
Sen takamadın mı onu?
E oğlum ben onu kaldırı da takabilir miyim?
Eskiden ne tüpler takardın da anne?
Tabii neler yapardım ama.
Ha böyle kar yağdığında gidip tüp almışsın aşağıdan. Anne yani o da adam ya şimdi gençler yürüme çıkamıyor sahilden yukarıda.
Hmm. Bir sen, sen, sen yoktun da abilerim var idi, ablam var idi. Bir de Hasan Nuri dayın. E, kömür sobası yakıyoruz. Kuzine sobamız yok. Koydum üstüne patates, acı pide, pide koydum. Ekmek arabası yok, kar.
Hmm.
Şey, dedim, oğlum sen kolla onları dedim, ben gideyim alayım tüp. İndim yalıya yürüme. Aldığım da küçük tüp. Gittim aldım tüp oğlum.
Hmm.
Geldim amma Ahmet'in havriye. Demek ellerim dondu. Tüp çıktı elimden. Yoğurlandı, yoğurlandı gitti ne kadar biliyor musun?
Oo, bir daha döndün aşağı.
Döndüm aldım o tüpü geldim taktım. Yaptım uşacıklarıma pide yedirdim onları. Yedirdim ineciklerim. Hiç ineksiz de durmadım yavrum, hiç durmadım.
Derler ki bir inek evin anasıdır, öyle mi?
Uy, ha Şahin Can lafını o kadar beğeniyorum ki maşallah uşak.
İnek almak istiyor ya. Aradı annesini, inek aldım geliyorum.
Dedi,
<laughs> Allah Allah.
<laughs> dedi şey ki Şahin Can diyor ki teyze bir inek olması lazım değil mi? Evet oğlum, millet hanımlığa alıştı. Hormonlu, hormonsuz ne buluysalar yiyorlar. Yiyemem ben. Ben temiz elimle yaptığım, gözümle gördüğümü yerim.
Bana güveniyor musun o konuda?
Güveniyorum size oğlum. Siz benim yetiştirmelerimsiniz. Oğlum dedim al bir inek. Bir inek bir bakkaldır.
Hmm, evet.
Bir bakkaldır oğlum. Ondan süt, ondan peynir, ondan yağ, ondan minzi. Ondan ne olmaz oğlum.
Ondan lor, ondan buzacık.
Şimdi, şimdi oğlum hayvan ürünleri çok para tutuyor değil mi?
Anne çok para, aynen öyle. Şu an bir süt ürünlerini dizeyim desen.
Şimdi
Bir kilo kaşar peyniri olmuş yüz yirmi lira. Bir kilo tereyağı olmuş yüz otuz lira.
aynı da öyle yani. Aynen aynen.
beş kilo süt olmuş elli, elli lira. Ondan sonra minzisi, peyniri derken yani bir beş yüz altı yüz liranın kapısı. Böyle hepsinden birer kilo bir şeycikler alayım desen beş yüz altı yüz liranın kapısı.
<laughs> Ya ya bak oğlum bu nasıl karlı biliyor musun? Ben oldu bitti. Ben çocukluğumdan beri ben bu işi yaptım.
Şimdi bak, hiç bakmak istemiyorsan o da zarar. De ki niye?
Hmm.
Ya dökündü, bahçe döküntüleri, ev döküntüleri, kabaklar, karpuz kabukları, patates kabukları.
Yalluklar.
Nasıl gidip dökersin onları oradan aşağı, bahçeden aşağı?
Günahtır değil mi? Hayvan yiyor da şap şup.
Uy, yedirirsin hayvana oğlum. Onu insan eteğinden bakar abi, eteğinden.
Doldurursun eteğine yallukları.
Bakarsın, sağarsın, yersin, keseye de dokunmaz. Eve de çok büyük faydası olur.
Niye? Şu an bir inek bakayım desen.
Bunu millet...
Şimdi biz bir milyar hesaplıyoruz, yani bin lira hesaplıyoruz ama bir ineğin aslında hiç gideri yok. Annemin dediği gibi yani bahçe yallığından bakarsınız ona.
Aynı, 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 aynı.
Bir ar arpa irmik alırsınız ona, o da ayda tutar iki yüz üç yüz lira. iki yüz üç yüz liraya sınırsız.
Aynen oğlum. Hmm.
Bir ay boyunca yiye yiye yiyebildiğin kadar, öyle değil mi anne?
Oo, sen ne diyorsun?
Peyniriydi, sütüydü, yağıydı, loruydu, minzisiydi.
Yanında da olur bir buzacı, o da bakılır. Bir dar zamanında komşudan var biliyorsun, parası varsa da sana yok der. Ama nazın malına geçer.
Ya.
Çekersin araya mezbaneye, satarsın, görürsün işini.
Ya. Bunlar tarihi öğütlerdir arkadaşlar.
Oy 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 oy.
Biz bunlarla yola çıkıyoruz. Ey gidi ey.
İyi gidi oğlum. Doyamadım bu hayvan işine, ben doyamadım.
Abi uşaklarına doydun mu? Bana doydun mu?
Uşaklarıma da doyamadım, yavrularıma da. Ha şimdi orada şey resim yolladın, getirdin bana. Sevdim, öptüm, öptüm. Hani oğlum ona bir çerçeve alacağım.
Ha bu ne diyor?
He, onu köşeye takacağım.
Ha bunu çoğalttım da anneme de verdim bir tane.
He, anan köle olsun sizi yaratana yavrular, yavru, yavrular, yavrular.
Şimdi eve geldim. Daha ama eve girmedim. Kaloriferi yakacağım. Evi, ev sıcaktı yani sabahtan beri yanıyordu ama şu anda bayağı tipi şeklinde kar yağıyor. Ee, muhtemelen bu gece de soğuk bir gece bizi bekliyor. O yüzden kaloriferi ateşleyelim. Burada yakıtım var. Baksanıza şu ışığa doğru bakın. Yağan karı görebilirsiniz arkadaşlar. Sabaha kadar yağacak bu kar. Sabaha kadar. Neyse. Hemen eve girelim. Oldum kardan adam gibi. Evet, sonunda evdeyiz arkadaşlar. İnanın iki buçuk saattir evdeyim. Daha yeni yeni böyle ısınmaya başladım. İ- İçim üşümüş sanki. Ee, bugün çok büyük soğuk vardı yine. Aynı zamanda yayla uşağının da hasta olması ayrıca moralim bozdu. Ama şimdi çok şükür iyi. Yarın eminim daha da iyi olacak. Atlatacağız. Ee, bugünlük böyle bir video oldu. Yarın yine çiftlikteyim ama çıkıp babama refakatçi abimi değiştirmem gerekiyor. Benim orada refakatçi olarak kalmam gerekiyor. Babam üç gün ameliyatta kal şey pardon hastanede kalacak. üç günden sonra taburcu ederler onu inşallah. Sonra eve geleceğiz işte.
Yani yarın çoğunlukla hastanedeyim. Babamla da bir röportaj yaparız, konuşuruz. İyiymiş. Sürekli arıyorum abimi, soruyorum. Gayet iyiymiş babam. Ameliyatı da çok iyi geçmiş. İnşallah sağ salim eve gelir. Annem de mutlu olur. Annem çok morali bozuk. Pek çaktırmıyor ama. Babam tabii yani ka- kaç yıllık eşi. Alışmışlar birbirlerine. Öyle sessiz kaldı diyor buralar. Ee, yani durumlar o şekilde. Bugünlük böyleydi arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.